Bulgur pilavına farklılık getirip ayvayla pişiriyorum. Tavanın içerisine tereyağı ve zeytinyağını aldıktan sonra doğradığım soğanı içerisine ilave edip kavuruyorum. Kavrulan soğana bir orta boy ayvayı kabuklarını soyup küp küp doğradıktan sonra içerisine ilave edip 1-2 dakika kavuruyorum. İçerisine 2 yemek kaşığı çekirdeksiz kuru üzüm ilave ediyorum. Sonrasında bulguru ilave ettikten sonra tuz, karabiber, kaşığın ucuyla yenibahar ve tarçın ilave ediyorum. Karıştırdıktan sonra içerisine suyunu ilave ediyorum, pişmeye bırakıyorum. Pilav piştikten sonra içerisine iri iri bıçağımla doğramış olduğum cevizleri ilave ediyorum. Karıştırıyorum ve servis tabağına alıyorum. Süslemek için üzerine maydanoz, dereotu ve ceviz serpiştiriyorum. Tarifimi kaybetmeden kaydetmeyi unutma.